Değerli takipçim, değerli Kova burcum, hoş geldin. 7-14 Mayıs arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Evet. Kovaların içi kararmış. Yine kafalar karışık, içimiz karışık. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi iki farklı yoldan ilerleyebileceğin bir ikilem yaşayacaksın diyebilirim. Yani böyle önünde seçenekler olacak ama sen kararsızlığın yüzünden hangisini seçeceğini bir türlü bilmiyor gibisin. Şimdi içini sıkan böyle durumlar yaşansa da bunlar geçici. Yani için bayağı sıkılmış gözüküyor burada. Üstesinden gelemeyeceğin bir durum söz konusu değil aslında. Şimdi seçimini yaptığında o yolda böyle azimle ilerleyip sonuna kadar vazgeçmeyeceksin. Ve böyle yolun sonundaki ferahlığa varacaksın gibi gözüküyor. Şimdi burada baktığımda <clears throat> maddi durumlar ve finansal yolculuklar hakkında yani önemli ipuçları var gibi. Şimdi ilk olarak cüzdan var burada. Böyle geleceğindeki maddi konularda önemli değişikliklerin habercisi diyebilirim. Böyle finansal anlamda büyüme ve kazançlarının artışını işaret ediyor. Yani belki de yeni bir iş fırsatı veya yatırımın kapıları sana açılacak gözüküyor. Maddi açıdan böyle daha sağlam bir temel oluşturma fırsatını da işaret ediyor diyebilirim. Burada bir de boş bir kase var. Şimdi dikkatli harcamalar ve mali planlamalar yapman gerektiğini gösteriyor bu boş kase aslında. Yani maddi refahın artması harcamalarını bilinçli bir şekilde yönlendirmen gerektiği anlamına geliyor. İstikrarlı mali yolculuk için tasarruf ve yatırım önemli. Maddi durumlarına odaklanman gerekiyor.
Şimdi gelecekteki kazançlar ve büyüme fırsatları finansal bilinç ve sağlam planlamayla bir araya gelecek gibi gözüküyor. Yani her fırsatın değerini bilmek, paranı verimli bir şekilde kullanmak ve geleceğini güvence altına almak için gerekli gözüküyor bu. Yani gördüğümüz cüzdanın içini doldurmak ve boş kaseyi doldurmak senin elinde diyebilirim. Ama finansal anlamda parlak bir şekilde şekillendireceksin gibi duruyor. Yalnızca bilgelik ve disiplinle hareket etmelisin. Şimdi burada baktığım zaman böyle bir sanki böyle yıldırım aşkı var. Şimdi aşk hayatınızda yaşadığınız her acı size bir ders olmuş. Ama sanki bu sefer farklı gibi. Sanki bu seferki aşk hayatınız size tüm bildiklerinizi unutturacak gibi duruyor. Bu kişiyle böyle sanki gideceğiniz bir yolda tanışacak gibisiniz. Yani bu bir tatil olabilir, bir iş gezisi olabilir, tam bilemiyorum ama sanki o yolda tanışacak gibisiniz. Kısmetin sanki seni yolun sonunda bekliyor. Şimdi buraya baktığımda böyle endişelerin ve kaygılarının yakın zamanda sona ereceğini söyleyebilirim. Aydınlık ve umutlu günler çok yakında diyebilirim. Şimdi bir yol var. Bu yolda ilerlerken kıymetli dostların olacak yanında. Sana yardım eden. Yani dostların sana ışık olacak diyebilirim. Edindiğin iyiliklere bir yenisini ekleyecekler. Şimdi aslında burada böyle bir labirent var. Şimdi ancak böyle yollar gittikçe böyle daha karmaşık hale gelmiş. Yani bu senin kendi kafanda kurduğun şeylerle alakalı olabilir. Yani kafa karışıklığıyla alakalı olabilir. Yani sıkıntıların iç içe geçmiş olduğunu ve çözüm bulmakta zorlandığını gösteriyor bu bize.
Şimdi bir sorunu çözmeye çalışırken başka bir sorunla karşılaşıyor gibisin. Stresin ve endişelerin arttıkça kendini daha da çıkmazda hissediyorsun. Ama böyle panik yapmadan adım adım ilerlersen sanki bu labirentin içinden çıkmayı başaracaksın gibi. Yani böyle küçük küçük ilerlemek seni büyük bir çıkışa götürecek. Yani hane içinde de böyle bazı ufak tefek sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Hane içine yansıyacak yani bu durum. Ama bu süreçte vermen gereken bazı kararlar olacak. Bu kararları böyle bütün aile bir arada vermeniz lazım. Yani bu kararları böyle kimlerin etkileyeceğini ve bu etkilerinin ne şekilde olacağını ancak bu sayede anlamanız mümkün gibi gözüküyor. Evet. Yani bakın labirentin aslında çıkışı şurada. Yani ferah aydınlık yere çıkacak ama dediğim gibi küçük adımlarla sabırlı bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Evet, dileğiniz çok yavaş bir şekilde olacak diyebilirim. Çünkü iki kere geldi gitti. Şöyle biraz akıtalım bakalım ne çıkacak. Evet. Şimdi sevdiğiniz kişiyle kısa mesafe bir yol yapabilirsiniz. Yani ufak bir tatil, baş başa vakit geçirme gibi diyelim. Böyle romantik gibi gözüküyor burada. Şimdi iş hayatınızda da böyle yüksek seviyeden farklı insanlarla tanışabilirsiniz gibi geliyor bana. Her birinden böyle kendin için birer katkı sağlayacaksın gibi gözüküyor. Yani bu önümüzdeki 3 aylık süreçte birden fazla yere gideceğini görüyorum. Yani fazlaca, fazlaca böyle seyahat edeceğin bir süreçte yaşayacaksın. Ama iş hayatınla ilgili ama özel hayatınla ilgili olabilir bu durum.
Yani sıkıntılı günleriniz geçiyor ama borçlarınız varsa kapanacak. Yani maddi manevi bütün sıkıntıları arındırıyorsunuz gibi gözüküyor burada. Yani bazı ufak tefek sıkıntılar olsa da bu sıkıntılar size ders verecek nitelikte gibi gözüküyor. Bu sıkıntılardan böyle ders alarak daha sağlam temeller kuracaksınız diyebilirim. Gayet aydınlık. Zaten yani güneş doğmuş diyebilirim, yani böyle aydınlık hane. Çok az bir zaman kalmış. Dediğim gibi sabırlı olmanızda fayda var. Düşünerek küçük ve güzel adımlar atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.